Canlı yayınımızı açtık. Üçüncü ve son canlı yayınımız Beşköprü'de. Burada rüzgar yapı diyor. Şimdi okul tarafına doğru giderken Şok Market, Bim Market, orada bir iki yerel dükkan. A101 var mıydı orada? Var galiba. Bunları göreceğiz arkadaşlar. Okul tarafına giderken dediğim gibi burası sonradan mahalle olan düzenli bir mahalle. İnsanlar buralarda bahçelerinde çiçek yetiştirmeye çok önem veren, Sakarya'nın bu konuda belki en iddialı mahallesi. <coughs> Bahçe işleriyle uğraşan bir mahallesinden bahsediyoruz. Şu binalar yeni. Gördüğünüz gibi zemin sağlam. Evet, şimdi canlı yayında herkes gelene kadar biz de bir markete okul tarafına, camiye doğru. Balkan Camisi, bir cami daha var. Bir tane daha cami yapılıyormuş. Nereye yapılıyor bilmiyorum. <coughs> Tünel, evet, doğal ürünler. Buralarda satılıyor arkadaşlar. Evet. Sahibinden satılık. Mesela şurası satılık bir bina ama çok geniş değil. Ama dubleks özellik. Evet, dubleks özellikli olduğu için çok geniş olması gerekmiyor. Dublekslerin üst katları daha güzel oluyor. Ortadan bir çıkış olduğu için. Evet. Bayağı bir araba geliyor. Buradan bir geçemedik. Gelen var yok. Evet, şimdi okul tarafına doğru gidiyoruz Beşköprü'de. Beşköprü küçük bir mahalle değil arkadaşlar. Evet, çiçek yetiştirmede gerçekten çok iddialı bir mahalle. Bahçelerinde çiçeklerle uğraşmayı seviyorlar. Zaten öyle de olması gerekiyor galiba. Şehirden biraz uzakta. Yani yazın çok hoş gölgelerde oturuyorlar. Kışın biraz daha soğuk olsa da böyle binalarda Beşköprü. Son 20 yıl içinde, hatta son 10 yıl içinde yapılmış binalar yoğun çoğunlukla.
30 sene önce buralarda doğru düz bina yoktu. Evet, şimdi selam demiş Esma adı güzel. Burası Sakarya Serdivan ilçesi Beşköprü. Türkiye, evet. Türkiye gerçekten güzel vatanımızın her bölgesi, her yeri ayrı güzel. Şimdi okul tarafına çabuk varız diye canlı yayın açtım. Biraz sokakta kaldık. En azından bir minibüs geçti. Bayağı bir minibüs geçti bugün canlı yayınlarda. 8 kilometre mesafede Sakarya Çarşı merkezinde Serdivan ilçesi Beşköprü Mahallesi'nde minibüslerle ulaşım var. Herkesin arabaları çok. Buraya yerleşen insanlar biraz da bakın çizmenin içinde ne yapmış? Çiçek ekmiş abi çizmenin içinde. Evet, çiçek ekmeği. Çiçek ekmeği seviyorlar. Allah Allah. Şok markete doğru geliyoruz. Evet. İyi var. Şimdi biraz hareketlenecek. Sıkılmayacağız inşallah. Biraz hareketlenecek. Bu da bir dolmuş. Mavi dolmuş. Evet, dolmuş da bu. Değil mi? Değil. Mavi dolmuşlar da var da. Onlar 19,5 lira taksi. Taksi minibüsler 20 lira. 7 kişi alıyor taksimi. 7 kişi. Herkes şimdi iftara doğru. Ramazan ayının son günleri. Şok market burada var. A101 var, BİM var. Evet. Beşköprü'nün 3 bölgesinde geldik. Bir tane BİM, 2 tane A101, 3 tane Şok market, bir tane Migros gördük. Şimdi bir market, bir marketin arkasında ilkokul, ortaokul, anaokulu. Orada bir cami daha var. İsmini hatırlamadım şimdi. Ne diyor? Kıymalı pide siparişi alınır. Tavuk baget 99 lira. Tavuk kelebek 99, tavuk fileto 175 lira. Burada yangın merdiveni de var. Tabii. Önemli.
Anaokulu burası.
Ha, anaokulu. Ha, bu özel anaokulu.
Herhalde bak çocuk resimleri var.
Özel bir anaokulu olsa gerek. Devlete ait değil. Evet. Özel tebessüm gündüz bakım evet. Çocuk bakımı. Evet.
Kreş.
Kreş. Evet. Özel olduğunu anladık zaten. Çünkü devlet okulları biraz ileride. Şu camiye doğru gittik mi?
Halk ekmek var sol tarafta.
Halk ekmek 10 lira. Normal ekmek 15 lira. 210 gram. Küçüldü ekmekler gene.
Sonbahara doğru bir 20 lira yaparlar. Ekmeğin gramajını artırırlar. Sonra bir daha 210 gramı görürüz. Bu sefer 20 lira fiyat. Enflasyon böyle eritiyor işte. 10 lira 350 gram pide.
330 gram 20 lira.
300 gram pide 20 lira ama
210 gram ekmek 10 lira.
pide tamam 330 gram 20 lira uygun ama küçük, gramaj küçük olunca da çabuk kuruyor. İçi dolu olmuyor yani hamur kısmı. Biraz da kuruyor, çabuk kuruyor. Bir de erken geliyor bu halk ekmekleri. Ondan sonra ama gene 20 lira. 330 gram. İki tane pide götürse vatandaş evine. Kalabalıksa 40 lira. Gene iyi ya. Gene iyi. Bu zamanda. Bakın taksi minibüsler. Bunlar 20 lira. Evet. Şimdi şu BİM'i de geçtik. Bugün girmedik yine. Orada koymuş oraya kayma yerine. Çocuk kayısı. Çocuklar da bir şekilde enerjilerini atmak istiyor. Nereye geldik? Özel dükkanlar olur demiştik birkaç tane. Kombi bakım. Boyacı. Boya satıyor. Tulumba tatlıları, kadayıf tatlısı, baklava. Karadeniz mega dürüm, bazlama, tost. Şimdi açık değil galiba. Gözleme. Ada simit. Açma, poğaça, fırın var. Fitness, pilates, kuaför. Evet. Şu anda şimdi okula doğru götüreceğiz. Camiye geldik. Beşköprü. Karşıda da bir tepe var. Maltepe. Yani şöyle gözüküyor herhalde. Şöyle bir tepe var arkadaşlar. Maltepe. Karşıda üniversite. Orada Maltepe. Orada üniversite. Hep tepe. Tepelerde geziyoruz. Yani caminin ismi ama cami de güzel bir cami. Yeni bir cami. Şimdi Eminoba İlkokulu, Ortaokulu, Anaokulu'na geliyoruz. Erdoğan Müdür'ün ne camisi? Mustafa Karaaslan Camii. Evet, ismini.
Yukarı kaldırmam gerekiyor. Biraz aşağıya iniyoruz şu anda. Bakın taksi minibüs gene geliyor. Bayağı bir. Bu dakikalarda çarşıdan geliş yok.
Yoğun olur. Eve gelmeye çalışıyorum şu an.
2-3 dakikada bir salıyorlar minibüsleri. Bu tarafa geliş, gidişte biraz bekliyordur ama.
Çünkü son yarım saat falan kalmıyor. Bitiyor seferde.
Çarşıdan evine gelenler, buradan gidişler şu ara yok gibi bir şeydir yani.
Evet.
Neyse okul duvar bayağı bir önümüzü çekti. En azından şimdi fabrikaları görürüz karşıdan. 3-4 dakika sonra kuş bakışı fabrikalara bakarız. Bakın minibüsler <coughs> geliyor, giden de var arkadaşlar. Giden niye var?
Alıp gelecek.
İftar olmadan adam deyin diyor. <coughs> Yolda buluyor. Yolda
Yolda alıyor ama.
benzin parasını giderken çıkarır. Gelirken de full doldurur, getirir. Tam çalışacağız zaman.
Karşıda otokar fabrikası.
Yani karşıda yeşil otokar. Evet. Evet, otobüs. Otokar var orada arkadaşlar. Yakınlarda Toyota var. Goodyear lastik fabrikası var. Vagon fabrikası var. Aklımıza başka geliyor. Önemli fabrikalar. Türkiye çapında. Borsada işlem gören Goodyear.
Otokar da var.
Otokar. Reysaş Lojistik. Borsada işlem görüyor lan. Görüyor. O kadar çok şirket oldu ki borsada.
En son 509 diyorlardı. Şimdi 550 olmuştur herhalde. 560.
Yani halka arz ediliyor.
550'yi buldu herhalde.
Halka arz edilişe de para kaldırmıyor. Gerçekten vatandaş da bu borsadan iyice terk etti gitti. <coughs> 8-8,5 milyon yatırımcı şimdi 6 milyonlara düştü. <coughs> Onlar da bayağı bir portföylerini küçülttüler. Evet, şimdi şehirler arası otogarı kimse kalmamış zaten. Biz de kapatalım.